Ablacığım hadi görüşürüz. Emeğine sağlık.
Senin de emeğine sağlık. Görüşürüz.
Ben yine bir şey çıkarsa haber veririm sana, olur mu?
Tamam canım.
Hanımefendi gideceğiniz yere kadar götüreyim. Bak bak bakışlara bak. <laughs> Annem ya. Ya vallahi güneş gibi doğdun. Ne güzel tesadüf oldu. Ben de size gidiyorum ha. Hadi atla götüreyim seni de.
Yok istemez, ben giderim.
Kız. Aa, bak sen bu son günlerde kaşlar hep çatık ha. Hep böyle çatık. Buralar böyle iz yapacak. Sonra Menekşe seni de götürmek zorunda kalacak estetikçi ya. Vallahi billahi bak. <laughs> Nereden geliyorsun sen? Ha? Aa, anlaşıldı. Bütün eski komşular toplanılmış, bütün kızlar toplanmış. Gıybetin kısırın dibine vurulmuş. Oh Hicran Hanım.
Ya aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu. Gıybetin, kısırın dibine vurduk. Sen ne diyorsun Allah aşkına? Benim bunları yapacak halim mi var? Çekil şuradan Allah aşkına.
Annem ne oluyor Allah aşkına? Kurban olayım ya. Bu neyin gerginliği ya? Bu neyin tavrı ya? Nereden geliyorsun diyorum. Bir tek suratıma tükürmediği kaldı ya.
Sen benim nereden geldiğimi mi merak ettin?
Evet.
Ben gündeliğe gidiyorum çocuğum. Bugün de nereyi temizledim biliyor musun? Eski evimi.
Hangi evi temizledin ya? Sattığımız evi mi temizledin? Sattığımız evi mi temizledin anne? Anneciğim ya. Benim niye bundan haberim yok?
Senin neden haberin var ya? Biz sizin umrunuzda mıyız?
Ya o kadar da değil anne. Yani kusura bakma da o kadar da değil yani. Ya kurban olayım yapma ya. Bize söyleseniz. Ya biz de kendimizce elimizden geldiğince bir şey yapacağız herhalde.
Ne söyleyeceğim sana ya? Ben sana ne söyleyeceğim? Ben sana güvenir miyim artık? Geçmiş karşıma boş boş konuşuyor. Allah Allah ya. Bana bak. Benim senin gibi evladım yok artık. Anladın mı? Önümden çekil.
Bu doğum gününde çekilmişti. Mumları kardeşlerimle üfleyeceğim diye tutturmuştu. Sen ne iyi çocuktun, ne akıllı çocuktun. Canım oğlum benim. Bugün eski evimize gittim. Böyle eşyalarımızı çöp gibi bir kenara atmışlar. Albümlerimizi orada buldum.
Oyuncaklarını da aldı. Neden saklamışım o oyuncakları bilmiyorum öyle.
Anne. Anneciğim. Bak yüzüme annem ne olur lütfen.
Nasıl buldun beni?
Babamla konuştuk, babam söyledi. Anne sen bana çok kızgınsın. Haklısın da biliyorum. Yani o Ekrem denen adamdan o parayı alacağım ama aksine benim hesap sormam lazımdı onlardan ama. Anne o kadar parayı bir arada görünce ben şey yapamadım.
Siz nasıl böyle paraya pula bu kadar tamah eder oldunuz? Sen o parayı alırken hiç utanmadın mı?
Çok utandım. Hala da çok utanıyorum. Ama anne ben çok korkuyorum ya. Çocuğuma bakamayacağım diye çok korkuyorum. Bir düşünsene beni. Benim bir vasfım yok. Bir mesleğim bile yok anne benim.
Ben sana okulunu bırakma dedim değil mi? Hem de kaç kere.
Dedim. Şimdiki aklım olsa ben ne bileyim anne. Bu yaşa gelmişim. Hala asalak gibi abimin peşinde.
Her şey para pul değil ki oğlum. Ben siz çok paranız olsun, çok zengin olun, atlar yatlar sahibi olun diye dua etmedim. Ben vicdanlı olun, merhametli olun diye dua ettim hep. Ama olmadı. Yüz karası oldunuz. Şu kadarcık merhamet yok içinizde. Ya siz ananıza babanıza bile acımadınız.
Anne deme öyle ne olursun ya.
Az bile söylüyorum yavrum. Az bile söylüyorum.
Ben düşündüm. Yani ana babalar da ana babalıktan feragat edebilmeli. Buna hakkım var. Çünkü ben elimden geleni yaptım. Ben uğraştım, çabaladım, didindim. Ama çok yoruldum. Çok usandım. Kahraman, ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım anne?
Bundan sonra siz beni öldü bilin. Aramayın, sormayın. Karşıma çıkmayın. Çünkü ben sizi affedemiyorum. Ben sizin yüzünüzü bile görmek istemiyorum.
Anne. Anne ne olur yapma ya.
Birader baksana.
Ah.
Kahraman sen misin?
Evet sen kimsin?
Ekrem abinin selamı var.
Anne!
Kahraman! Kahraman! Kahraman!
Ne oldu? Kahraman! Ah! Ah! Kahraman! Oğlum! Oğlum! Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin dayan oğlum.
Anne affet beni ne olur. Anne ne olur affet anne. Affet anne.
Yardım edin.
Oğlum canım, oğlum dayan ya. Yardım edin! Yardım edin, oğlum ölüyor. Allah rızası için yardım edin. Yardım edin. Oğlum. Allah rızası için ölüyor. Oğlum ölüyor. Yardım edin. Oğlum kahraman.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.